Bu Trump aslında Amerikalılara, kendi milletine çok büyük bir kazık attı.
Evet.
Rezil etti yani. Kendi milletini rezil etti. Bütün o ondan evvel yaptıkları Amerikalıların insanlık adına öldüler birçok yerde. Tabii İkinci Dünya'da aptalca öldüler. Onu bir ara senden tarih programı da yapalım. Yani Trump'ın attığı kazık Amerika'ya inanılmaz ölçüdedir. Onu bir süre küstah herif sonra ya. Nasıl küstah? Nasıl ukala? Bir de çok çirkin. Ne zaman görsem Trump'ı, ulan şu herifin ağzını burnunu, hayır içimde ne geliyor bile bunun ağzını burnunu dağıtayım diyorum.
Evet, itici bir herif. Evet.
Sende bir Trump şeyi var mı? Böyle getir yumruk atalım pezevenge.
Olur, yaptıralım olur. Hacı yatmaz var.
Adam haca evet.
Yumruk atarsın kalkar.
Ya şimdi Trump'ı gidip orada uğraşmayalım herifle.
Orada başımız belaya girmesin.
Girebilir mi?
Girer biraz.
Dövsek Trump'ı.
Secret Service korumalar falan bize yaklaştırmaz.
Öyle mi? Ha. Burada şey yapalım, dövelim.
Burada yapalım.